Bire1vs kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyoruz. Yanımda İsmail var. Duman Squad oynuyoruz. Takımlara karşı iki kişiyiz. Umarım bol aksiyonlu ve bol killi bir maç çıkar. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Kanka yığma adam gelir dedik. Bir kişi gelmedi lan. Aa, arkaya düşmüşler.
Yo abi geldi. 8.
Kanka 8, 9. Abi silah al direkt rushla. Oo
Abi çok adam geldi ya. Oyun silah vermez.
kanka ben M762 buldum. Silahın yok.
Tabanca buldum abi.
Abi sana bu UMP vereyim bekle.
<laughs> Tamam. Thompson buldum abi.
Tamam. Benim burada biri var. Yaklaş.
Tamam.
Evin içine girdi galiba. Yo, hala yürüyor yollarda deli dana gibi. Sen bir düş abi. Kanka şu evde iki kişi var.
Düşman görüldü.
Rushlıyor muyuz?
Tamam abi.
Şurada iki kişi
Düşman
Başkaları da var.
aşağı atladılar.
görüldü.
Orası bayağı kalabalık kanka.
Aynen.
Ulan son anda kaçtı adam. Şuradan bir çıksan ne güzel olur. Üste çıktı. Birisi de dışarı mı gitti? Ne yaptı lan?
Tamam abi.
Yo, biri üstte. Ver abi o silahları.
Dışarıdakini bayılttım abi.
Tamam, ben evin üsttekini bayılttım. Bir kişi daha gitti.
Abi başkası geliyor. Yan evde abi.
Alttayım ben. Yan evde mi? Tamam. Geçiyorum ona doğru. Üstünde mi yan evin?
Aynen abi görüyorum. Yere indi sanki biri. Biri bu. Abi biri burada.
Kanka bu ne kalabalık. Bu ne kalabalık böyle.
İkisi burada abi.
Geldim geldim. Ölme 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 ölme. Ya.
Ben yine öldüm ya.
Ya ulan.
Gel gel yaklaş gel. Kaybol lan. Kanka seni hep erkenden erkenden kaybediyoruz ya.
Ben niye hep ölüyorum?
Vallahi billahi hep erkenden. Ölme ölme ölme. Fatih kaç.
Kaç abi kaç.
Lan arkamda da biri var.
Arkanda da birileri var.
Sen bir dur. Oğlum atla lan atla. Bu evde dolu, Allah kahretsin. Abi artık basacağım, yapacak bir şey yok. Önümdeki eve girdi, gördüm. Geliyorum. Oğlum artık gir bir yere. Şurada biri mi vardı? Yok. Ver mermiyi, ver ver başka. Nerede?
Arkanda da var abi.
Sen bir dur kardeş. Ya da sen öl direkt. Çok sağa sola gidiyorsun. Geliyor mu arkadaşın? Şu sen ya, sen ne yapıyorsun abi ya? Hele bir şu mermileri ver bakayım bana. Şuna bir reload edeyim abi. Lan Red Zone da tam zamanında verdi. Burada bir tanesi çok bot mu lan bu?
Abi ya adamlar <laughs> prolaştı ya da ben çöküşe geçtim.
Abi senin daha kaçışın yok. Sen bir düş. Şu eve şu, bu biri daha geliyor.
Arap geliyorlar.
Evet bunlar da tamam abi. Ne yaşandı burada be? Kanka senin şansın yaver gitmiyor. Bir de ben çok uzak oynadım bu el sana. Ondan dolayı öyle oldu ya. Yoksa bu nasıl rezon lan? Bir tane at. Aha gelen var. Yaklaş aynen.
Oha. Ulan kardeş. Sen yanarak hak ettin ölmeyi. Buyurun. Sen bana nasıl abi fake atarsın? Hala ölmedi la kanka.
Adam yanmıyor.
Abi artık şu Scar'a geçmenin zamanı geldi. Bir tane drop düşmüş. Şu çadırlarda zannetmiyorum kimse olsun ama bir bakacağım ya. Bak bak.
Adam var abi.
Gördüm gördüm. Şimdi ben gördüm de. Yaklaş. Benim gördüğüm bu değildi ama. Benim gördüğüm bu da değildi ya. Ben pembeli bir şey gördüm ama. Yanlış mı gördüm acaba?
Galiba kırmızıydı, biz yanlış.
Abi çok güzel oldu M24 de. Kar olsa affetmem. Direkt onu alırım ama. Şuna da bakalım abi.
Karşında hala 34 kişi var, gayet iyi.
Vallahi kanka. Yani buraya rezon veriyorsa vardır bir amacı oyunun.
Sen geçtin ya abi. Seni birkaç adamdan sayıyor. <laughs> Bana redstone veriyor.
Kanka ben bir kişiyim be.
Heh. Redstone atıyorsa bil ki varmış.
Aynen öyle. Vallahi var ya. Oğlum bak yine buraya verdi. Bana mı veriyor bu ya? Muhtemelen bana veriyor kanka bu.
Aynen.
Yalnız bu rezon da ne bitmez bir şeymiş arkadaş. Patlamayacak herhalde ya. Göstermelik rezon.
Hı.
Tamam abi tamam. Tamam. Bak bir tık kastı. Drop düştü.
Ha, drop atmış.
Kanka işte rezon olmasa hemen rushlayacağım da. Sürekli rezon var ya.
Demek ki adam var bir yerde.
Şuradan açım var mı? Nispeten var.
Ha, araba gitti.
Kanka
Renderlamıyor.
araba girdi.
Ha, biri geldi. Durdu.
Bir akıllı sizsiniz. Çık lan şuradan. Ölme ölme ölme.
O molotof atıyor ya.
Kanka şu an biri daha geldi. Şu an buralar karışacak kanka. Ben şu...
Onun takım arkadaşı abi. 3 dördüncülere.
Oğlum bir bombam yok muydu benim ya? Lan keşke birkaç kişiyi bayılsaydım. Siz abi buraya bir esir düşün. Yalnız kanka benim bu öldürdüklerimin hepsi kalktı şimdi, ne olacak?
Biri tamamen öldü de.
Biri arabanın orada mı ne? Orada bir yerde.
Abi o iyi sıkan uyandı ya. O biraz.
O zaten o götürüyordu bizi az kalsın.
O iyi sıkıyordu. Yo öldü o.
Oğlum bu ne lan, adam hiç göstermiyor bile, nasıl korktuysa. Sakin ol bro. Abi şöyle bir mekan değişikliği yapacaksın. Bunlar seni hala orada bilecek.
Abi bir şeyin korkusu bir şeye bela yatır.
Bak bak. Bak bak şurada bak. Beni gördü mü acaba işte? Akıldaki tek soru muhtemelen görmedi. Şimdi arkam gelmezse iyidir kanka. Ya şuna var ya bir kapatsam kanka yarısı boşa gider de.
Aa atladı.
Bak bak. Oğlum nasıl kaçıyorsun lan?
Aa takım.
Lan bomba yok var ya, olsa rushlayacağım da. Yapacak bir şey yok. Ya Allah diyeceğiz. Mal lan bunlar.
Hı.
Hem de süzme kanka. Ben
Abi bana gelince hepsi pır oluyor.
de dedim ki şurada falan duruyordur ha. Ama değil mi ya? Oğlum adam alana girmiş bile lan.
Buldular. Aa.
Yattı ha şu an.
Araba ağacın arkasında.
Ya bak bak.
Aa orada bak. Bak abi.
Abi aynen öyle dur şimdi. Birazdan fotokopini çekiyorum senin.
Sağa doğru geçti abi. Aa orada. Öldüğüm yere geldi. <laughs>
Kanka valla alanı bur... Peki bu nereden sıktı abi? Oğlum buraya 9 kişi çok fazla ya. Hayır bunu da göremedim ki. Şimdi ben şunu bir alalım.
Poçinki abi ya. Poçinki'ye fazla değil.
Bak kanka bombalar buradan.
Her tarafta bir ev var. Her biri bir eve pusmuş.
Hayır önceliğim şu arkamı temizlemek de. Ulan bu da ne şanslı bir adammış. Neyse bir...
Ha orada gördüm abi bak pencerenin oradaydı. Abi orada orada.
Tamam ben de gördüm kanka.
Bak gördün.
Gördüm gördüm.
Ama orada açıkta.
Bak bana şu an şey atıyor kanka.
Geri gitti.
Kaybol lan.
Ve bir de yumruk atıyor. Bir de yumruk atıyor.
Bunda AVM olabilir ama gerek yok bu saatten sonra.
Bu alana gerekmez abi her taraf.
Şimdi kanka bu eve giriyoruz. İkinci planımız. Diğer adamın da sesini aldık.
Alana girmez.
Yalnız bu sanki beni biliyor burada olduğumu. Yok, başka adamlarla çatışıyorlar.
Abi MK sesi çok yakın.
Kanka. 190, 150, 70. Bunların ikisini, üçünü aklımda tutmam lazım. Birisi ya birinci evde ya ikinci evde. Ben şu an alandayım. Hem de gıdı gıdına. Oğlum arkamdan daha kimse...
Abi çatta çatta sağına bak sağına bak. Abi sağına bak. Aç at. Yok kutuymuş ya.
Yo kutu kutu kanka o kutu.
Ben orada bir... Aa orada orada. AVM sesi geldi oradan abi.
Kanka gider.
Ama çatı mı değil mi bilmiyorum.
Bak bak bir dakika şimdi. Bu daha yakın. Bu daha yakın. Gördüm. Gülümse çekiyorum.
Abi pencerede. Takomes.
Muhtemelen arkadaşı da var orada. Ben şu an alandayım. Bir o yönüm güzel. Şuna arkamdan daha kimse umarım gelmez. Evet. Lan son anda kapattılar var ya.
Ha orada abi pencerede. Bir
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
daha göster.
Yok kanka mevzuyu uyandı bu galiba. Göstermiyor. Mevzuyu uyandı bu. Ya gidip şundan. Yok hala uyanamamış kanka. Hala uyanamamış.
Bir birleş.
Bak bak kapıyı açtı.
Sanıyor ki o öldürdü.
Kanka adam var ya çok ballı yalnız ha. Oğlum bu alana 8 kişi niye bu kadar fazla?
Hı.
Ben kötü durumdayım abi ya. Ben geliyor. Bir ses aldım.
Hı. Yere indi.
Biri burada. Burada. Gördüm.
Havaya.
Ben şöyle bir düş abi. Birisi karşımdaki evde de. Evet bu geliyor bunlar. Keşke sniper'ım olsaydı. O adam şu an yaşamıyordu. Tamam neyse birinin daha yerini biliyoruz. Evet bizim de artık gitme vaktimiz geldi kanka buradan. Abi bir son 8 saniye var. Artık koşacağız mecbur. Direkt oraya doğru koşacağız.
Bu alan feci bu.
Vallahi bu alan
Önümüzdeki ev
şurada. Şunu indireyim abi. Oğlum üstte 4 kişi mi bekliyor lan? Olur mu lan öyle bir şey acaba? Git bir şeyler içiyor kanka.
yere gel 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 gel, bombaya otur.
Biri gitti. Evet bu da gitti. Bak bak buraya atladı.
Diğerleri de geliyor.
Aynen aynen. Alan değiştirdi. Ben şu an alandayım.
Alan daha küçülmez abi. Aslan küçülme.
Bir dakika lan.
Biri burada abi. Abi burada galiba.
Gördüm. Gördüm. Araya sıkıştık kanka. Kim avantajlı? Hemen bir bakayım abi.
Evet beyefendi. Yanar mıyız? Şöyle buyur. Lokumdur. Tertemiz.
24.
Gelmedi be kanka. 25'i yine geçemedik. Ama çok temiz bir oyun oldu kanka. Gerçekten çok temiz. Şu sonuçları son
Ben de temizdim.
25 kill toplam. Süper kanka. 3484 hasar. Kanka seninkini söylemeyeceğim. Orayı ben bulurlarım kanka.
<laughs> İyi bir kira.
<laughs>
<laughs>
Ya kanka vallahi
Abi şansımız yaver gitmedi diye.
kanka tekrardan kusura bakma. Yani
Önemli değil abi. Alıştım.
vallahi hep erken kaybediyoruz kanka. Yine senin intikamını aldım kanka. Evet bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynadık. 2'ye 4 oynadık. İsmail Özdal'ı tekrardan erken kaybettik oyun başında. Ben yine onun intikamını aldım. Bayağı güzel, eğlenceli bir maç çıktı. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kanala hala abone değilseniz lütfen olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenip yorumlar kısmında da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.